Evet arkadaşlar, bugün ayın 28'i Haziran 2025. Konumuz Kılıçdaroğlu arkadaşlar. Bakın şimdi nefesinizi iyi tutun, iyi izleyin. Siz şimdi bazı sosyal medya fenomenleri ya yalan söylüyorlar, bu işin içinde yalan var, ya da tam bir düzenbazlar. Çünkü Kılıçdaroğlu gerçekten haklı bir lider. Milletin hukukunu ezdirmeyen bir lider. Ama aşağı alınışı biraz şey yani, nasıl diyeyim size, koltuk hırsı demeyelim de, koltuk hırsı değil yani. Türkiye'yi yöneteceğine inandığı için böyle bir hırsa kapıldı. Yani çünkü bu hırs da onu almaya götürmeye çalıştı. Kılıçdaroğlu mükemmel bir insan. Yani bulunmayacak bir lider. Çünkü bazı şeyleri görebiliyor. O kadar sakat değil. Ama şu var, bazı şeyleri göremiyor da. Yani her liderin olduğu gibi bazı şeyleri görebiliyor da göremiyor da. Fakat Kılıçdaroğlu gibi bir lider ortada atılmaz. Yani şimdi AK Parti'den Abdullah Gül'ü atmış gibi olursunuz. Abdullah Gül var ya. Yani AK Parti'den Abdullah Gül'ü attınız. CHP'den de Kılıçdaroğlu'nu attınız. Aynı hizaya gelir. Şimdi arkadaşlar, Kılıçdaroğlu çok nominal çözümleri olan bir adam yani. Üretmeye çalışıyordu. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Bu ülkede bir düzen kurmaya çalışacaktı. Ama bunu ilk önce Recep Tayyip Erdoğan ve adamlar engelledi. Troller engelledi. Sizin o sosyal medyada gördüğünüz insanlar hepsi troll. Çoğu troll. Parayla satın almış kişiler. Parayla şahsiyetini, şerefini satıyorlar. Ama biz öyle miyiz arkadaşlar? Değiliz. Çünkü aldığımız para belli, verdiğimiz para belli. Yani Ersin Baba'nın cebine her ay geçse geçse en fazla 22 bin lira para geçer. En fazla geçse. Yani geçse geçse diyorum. 22 bin de her ay bulmaz. Siz mesela büyük parası olan insanlardan, yani Recep Tayyip Erdoğan büyük paralı adam. Çok büyük paraları var, çok büyük katları, mülkleri var. Bunları kimse hesap etmiyor. Bunları kimse hesaba koymuyor, açığa koymuyor. Televizyondan, medyadan insanları buluyor. İlk önce onlardanmış gibi gösteriyor. Ondan sonra tokatı vuruyor, kendine çeviriyor. Yani diyor ki Sen gazetecisin diyor. Sen ilk önce diyor onların hakkında yaz diyor. Güzel şeyler yaz, olumlu şeyler yaz. Ondan sonra da diyor kıvır diyor. 180 derecede kıvır diyor. Kötüle diyor. Falan adamı kötüle diyor. Tepeden aşağı alayım diyor hemen diyor. Bu planı yapıyorlar. AKP'liler yani utanmaz insanlar arkadaşlar. Utanmaz rezil insanlar. Rezilliğin böyle insan, hatta bir şeytanla karşı karşıyasınız siz. Siz mesela şeytana bismillah diyorsunuz. Şeytan kaçar mı? Şeytan burnunuzun dibine kadar girmiş. Siz yani Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz adam şeytanın ta kendisi. Neymiş? Petrol bulmuşmuş. Nerede bulmuş? Gaz bulmuşmuş. Nerede bulmuş? Drone yapmışmış. Nerede yapmış? Hanginiz araştırdığınızda baktınız acaba sorma sahip? O dronların üzerinde nerede yapıldığına dair. Kaç kişi araştırdı arkadaşlar? Aranızda araştıran var mı birisi? Gördü mü? Hiçbirinde yapmadı bence. Hepsinde sağdan soldan alıyor. Petrollere ayartıp ayartıp Arabistan'dan, Suriye'den alıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayartıp ayartıp oradan alıyor. Yani bunun ötesi yok. Veyahut da şunu yapıyordur. Hani teknoloji çok ilerlediği için suni benzin yapma ihtimali doğar. Suni benzin yapabilir. Aklıma bu ihtimal geliyor. Başka bir ihtimal gelmiyor. Yani kısaca Kılıçdaroğlu saf arkadaşlar. Temiz bir insan. Ben seçmenizi öneriyorum. Kılıçdaroğlu'nu atmayın çöpe. O kadar diyorum. Bu Ali Ersin Varol sözü. Çok açıklayamadım gereğini ama siz anladınız arkadaşlar. Kılıçdaroğlu'ndan ve CHP'den vazgeçmeyin. Özgür Özel'den. Çok sağ olun.